Yepyeni bir Anti-Royale videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz bu yetenek destesiyle oynuyoruz. Hemen başlayalım. Bu arada, gerçi neyse anlatayım ben videoda. Ee, şu anda seksen bir kişi nihai şampiyon yapmış bir günde. Ve, e, yetmiş dokuzunda hatta sekseninde yeni gelen kart var. Aha bu da seksen birinci ipne. Neyse, e, bir kişi sadece farklı bir desteğiyle nihai şampiyon yapmış. O deste de buydu. O yüzden ben de Ee, bu desteği aldım. Bu ipnelik yapıp özellik basabilir. Şöyle küçük kahpe öne gelmedi. Tamam, güzel. Çok rahat bir savunmaydı. Çok rahat bir savunma. İşte yetenek. İşte mertlik. İşte adam gibi adam. Neyse. Gündüz uyuduğum için gece çok enerjik oluyorum. iki üç gündür uyku düzenimin içine ettim. Bir de üniversitede sınav haftasına çok az kaldım. Gerçi bunu niye anlatıyorsam onu. Saat kaç şu an? Gecenin beş buçuğu arkadaşlar. Atak yapma ahlaksız adam. O çarpma ne işine yaradı bilmiyorum. Zaten bir tane vuracaktı, gene bir tane vurdu. Niye atıyorsun lan çarpmayı? iki x'te zehri bol bol basacağız ama şu an için uygun değil. O yüzden çok da şey yapmıyorum. Evet, şöyle biraz pasif hasarlar vuralım. E benim anlamadığım, şimdi Tesla ile şeyi durduruyoruz. Ee, Mega Şövalye'yi durduruyoruz. Ama biniciye cevapsızız. Gerçi iki x'te daha iyi olabilir. Gel şöyle atlama aptal aptal. Aferin. Mega bu aralar metaya giriyor gene ama yeni desteğiyle, yeni kartlarla birlikte özellikle. Zehir öldürüyor mu bu kartı bilmiyorum. Şöyle deneyelim. Hiç de, gerçi elektro ruhla birleşince öldürür. Öldür lan. Aa. Öldürmedi. Evet. Binici gelebilir. Tamam. Elektro ruha hiç gerek yoktu, şu an fark ettim. Lanet olsun. Boşu boşuna kart attık oraya. Boşu boşuna. Evet. Abicim bir de sen devrimli okçular yok değil mi? Sen yapmazsın böyle ibnelikler. Özelliği basmadan yakalayalım. <laughs> Binici gelebilir. Güzel yakaladık. Yani yakalamadık da. Neyse, bunu açıklamaya kalkarsam çok kötü olur. Şöyle yapalım. Evrimli okçuları atmak zorunda kaldı. Süper. Zehri kötü kullanmışız. Şu an fark ettim onu da. Evet. Özellik basacağı için arkadan şövalye. Tesla ve paketle güzel bir savunma yapacağız. <clears throat> Basacak özelliği şimdi.
Tamam şöyle. <clears throat> Güzel güzel, rahat rahat. Oğlum biz anti değiliz değil mi lan buna? Her kart var bunda aslında. Anti değiliz herhalde ama ne bileyim rahat savunuyoruz. Çok güzel. Aferin, böyle ataklar yap. Gerek gerek var mıydı? Vardı vardı. Mega Şövalye'ye vuruyormuş. Dön zehir dön. Tomruk'la beraber o bir çalışır gibi geldi bana. Özellik basma hain. Zehir öldürüyor mu tek başına? Öldürüyormuş bu arada. Ulan müthiş. Tamam tamam, güzel güzel. Alev topu tek atmayınca zehire de ben e, yetersiz gözüyle şey yapıyordum. Konuşabilirsem anlatırım sonra, neyse. Yani gerek var, bayağı gerek var. İpne kaleye aldı. Oğlum öldür öldür şu elektroyu, ne yapıyor? Hey! Kulağı çınlayan varsa özür dilerim bağırdığım için. Bitirelim bitirelim, bu ipnelik yapacak bu. Başımıza çorap örecek. Belli oldu. Aferin. Aferin. Tebrik edeyim mi? Neyse etmeyeyim. Neydi bu? Ne? Neyse. Basit rahat bir maçtı. İkinci maçımıza geçelim. Yok abi, iki tane kart getirdiler evrimli okçularla şey. İkisi de birbirinden güçlü böyle, bilmiyorum. İnşallah beş altı güne hani böyle. Gerçi evrimli şövalyeye on yedi gün sonra nerf gelmişti ama. Tomrukla hem kaleye hasar veririz. Şöyle zaten pasif hasar verme destesi bu. Paket daha iyi olabilirdi ama destesini tanımak adına belki tazı falan oynuyordur. Ne bu abi? Oduncu çok mu güzel bir kart oldu bu sezon? Niye böyle sürekli karşımıza? Bir var mı bunun? Neyse. Bir mantığı. O şövalye bir şey yapamaz. Tamam, yapacak bir şey yok. Fena değil. Yani beş yüz o kadar ulan o kadar hata çıktık. Vurduğumuz hasar beş yüz mü be kardeşim ya? Tomruk atmadım mı ben? Bu arada tomruk attığıma eminim de. Neyse. Herhalde elim çarptı. Supercell'e söveceğim de videoda izleye... Gerçi her, her zaman videoda sövüyoruz zaten. Video dışında daha az sövüyorum nedense. Geçen koruyucu ekranı kırdıktan sonra biraz akıllandım. Telefonu fırlatmıyorum artık. Baksana sürekli açacak abi bu oduncuyu. Hiç sevmiyorum şu kartı nedense. Hiç haz etmiyorum. Şu tipe bak.
on iksir oldu. Şöyle arkadan çıkmaktan fayda görüyorum. Bu çok büyük ihtimalle aslında tazı oynuyor ama balon vardır diye Tesla'yı elimden çıkartmıyorum çünkü e, oduncusu var. Evet. Çok güzel. Maşallah. Atak yaptı. Atak yaptı. Evet. Evet, evet. O, o, evet, evet, evet. Öylesin, evet. <laughs> Öylesin. Doğru. Adam özetledik yani. Maşallah attı oduncuya bak. Dur bravo diyeyim ya. Bravo diyeyim. Attı oduncuya bak. Attı oduncuya bak. Tamam, buna yenilmeyiz arkadaşlar. Attı oduncuyu gördünüz.
Um, excuse me, don't you know who I am?
Çok güzel. Ulan şeyi öldürdüler lan. Yeni gelen kartı. Güzel güzel. Rahat. Çok rahat. Çok rahat. Gerçi dondurması var. Çok rahat değil. Şimdi hatırlıyorum. Tamam güzel. Biraz hasar yedik ama üstünlüğümüzü koruyoruz. Tesla'yı daha dikkatli kullanalım. Kaleyle aynı anda donduramasın bu saatten sonra.
Doing it for the fam.
Şöyle yapalım çünkü bir balon gelebilir. Tamam. Of. Abicim her türlü zorundayız buna katlanmak.
Bold and bashful.
Şöyle yapalım. Tamam. Çok güzel, çok güzel. Oh. Evet. Çok iyi. Tamam. Bıraktı zaten. Bu bize pek bir emoji atmadı. İyi, ama sen şimdi bak beni sinir ediyorsun böyle olunca. Vay be mi? Şaşırsın biraz. Şöyle yapalım evet. Gördün mü? Madenci tuttu herhalde o kendince. Tamam. Rahatça ikinci maçı da aldık. Artık üçüncüyü alalım. Üçüncü de Şampiyon Ligi'ne yükseliyoruz zaten. Üçüncü maçı aldığımızda. Son maçımız bu.
İşte arkadaşlar bu destenin kötü olayı şu. E, sürekli uzatmalara kalıyoruz yani mecburuz. Bu, Japonmuş gerçi, bol şans demeseydik ama neyse, olan oldu. Evet. Şöyle Tesla'mızı atalım. Tesla kurarken çok tedirginim arkadaşlar. Bir levelden bastım bunu. iki sene boyunca Tesla'yı hiç kullanmadım. O yüzden bazen kaçırabiliyorum Tesla'yı. Şöyle kule şeyi görünce diğeriyle hasar... Aa, ben nasıl Türkçe konuşuyorum ya böyle? Kule şeyi görünce diğeriyle hasar verelim diye. Madenci gör... kule şövalyeyi görünce kule. Heh. Ee, madenciyle hasar verelim. Çok güzel. Çok tedirginim. Evet, tedirginliğim boşuna değilmiş, lanet olsun. Fena değil ama iksirde çok gerideyiz. Adam bizden üç iksir önde. Şu an bir binici bassa naneyi yedik. Ne olur basma şerefsiz, ne olur. Gerçi adam hakaret edecek bir şey yok. Burada biz hatalı oynadık. Yani tamam, üç yüz dört ne hasar, gerçi ana kuleyi açma fırsatı verdik. Gerçi bu akıl edemez, Japon bu. Akıl etti. Lanet olsun. Akıl etti. Evet. Binici atar oyunu. Gerçi atmaz. Öbür tarafa hasar vermiş çünkü çok. Prensesi paketle de aslında e, durdurabiliriz. Tövbe estağfurullah. Mini P K'sı vardı değil mi? Yok, buna pek yapacak bir şeyim yok aslında. Bu eşleşme pek iyi değil ama belki üç x'te bana döner diye umut ediyorum. Prenses atar. Goblinlerle şöyle bir şeyler deneyelim. Mini P K vurma. Amına koyduğumun kartı. Bende neden böyle çalışmıyorsun? Zehre biraz dönmek lazım. Adam şimdiden dönmeye başladı rokete. Daha çok erken ama tomruk, tomru var değil mi? Tamam. Bizim elektro ruhu nedense siklemedi prenses. Çok iyi. Hayır, roket boyunu alma lan, rica ediyorum. Prenses gelecek hemen. Atmıyor. İnat et. Şimdi gelecek de Tesla'yı da onun için şöyle deneyeceğim ya prensesin.
Yok abi, roketle alacak oyunu zaten. Neyse. Neyse, bir maç daha uzayacak video büyük ihtimalle mecburen. Ya zaten rokete bitiyor artık ama evet, bitti galiba. Japon'a yenildik. Allah kahretmesin. Neyse, kahretmesin. Japon'a yenildik. Böyle ailemin yüzüne bakamayacakmışım gibi hissediyorum Japon birine yenilince. Bir maç daha atıp videoyu bitirelim. Verdiğimiz maça bak ya, verdiğimiz maça bak. Ama yapacak bir şey yok abi. Mini P K zaten bizi mahvediyordu.
And bashful.
Tahmin eder ama barbarları vardır büyük ihtimalle. Ne oynuyor acaba? Tamam. İksir golem. İksir golemi. Bomba kulübemiz olsa aslında hani çok çalışabilirdi.
Doing it for the fam.
Çok güzel özellik bastırmadık. Tamam, çok bir hasar yemeyiz oradan da. Şöyle yapalım. Belki tahmin etmez, bu enayidir. Evet, etmedi. Ama oklar atmayı tahmin etti. Onu beceriyorsun ya. Onu, onu evet, onda iyisin. Maşallah. Çok iyi ok atar. Evet. Ha, baksana şu balıkçıya da çok ayrı kılıyorum. Ne bileyim ya. Unutmuşum lan bunda şey olduğunu. Neydi bu şeyin adı ya? İksir toplayıcısının olduğunu. Zehri ona atmak çok mantıklı olurmuş. Şu an fark ediyorum. Bunu erken gebertmeyi denemek lazım. Zaten on sekiz saniye var iki x'e de. Güzel. Vur bir tane daha. Helal oğluma. Tutarız bu arada ya. Zehir olmadı, zehirle kombolarız. Güzel güzel. Fena değil. Hiç fena değil. Tamam. Sen nereden tahmin edeceksin be kardeşim? Yapma gözünü seveyim. Sen öyle bir oyuncu musun ya? Ah, ah. Bir tane erken kuralım.
Ölmüyor mu bu evrimli kahpe be?
Uh, excuse me, don't you know who I am?
Bu sefer böyle basalım. Tamam, güzel güzel. Fena bir savunma değil. Hiç fena değil hatta. Güzel, o iksir golemi buraya gelene kadar belki o kaleyi alabiliriz.
You know who I am?
Gel şöyle. Tamam. Herhalde bitmiştir diye düşünüyorum. Güzel güzel. Şöyle tebrik edelim. Neyse etmeyelim. Ayıp olmasın hadi. Adam emoji attıysa da görmedim çünkü ben de emojiler kapalı olduğu için. Neyse arkadaşlar, zaten bir maça artık yukarıki lige çıkacağız. Zaten altın basamağa gelmişiz. Her türlü bir maç atsak kazanıyoruz ama videoyu da bu kadar uzatmayalım. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğeni atıp abone olan herkese de çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.